Rüyanızda annenizin evinin bahçeli, müstakil bir ev olması, aile bağlarınıza ve güven duygunuza işaret edebilir. Bahçeye getirilen büyük siyah aslan ve süt kahverenginde kaplan ise güç, koruma ve otoritenin sembolü olabilir. Aslan ve kaplan, gücü, liderliği ve koruyuculuğu simgeler. Aileniz sizi koruyan güçlü bir enerjinin varlığına inanıyor olabilir. Sizin korkmanız, içsel bir endişe veya yeni bir duruma karşı temkinli yaklaşımınızı gösteriyor olabilir. Barınak, bu hayvanların kontrollü bir güç olduğunu ve koruyucu bir rol üstlendiğini gösterebilir. Bu rüya, aileniz tarafından korunuyor olduğunuzu, ancak hayatınıza giren güçlü bir enerjinin sizi biraz tedirgin ettiğini gösterebilir. Bu yeni güç aslında sizi desteklemek için var, ancak siz henüz buna alışmamış olabilirsiniz.